Hanımlar hepinize selamlar. Biliyorsunuz kış aylarının en rahat kaban modelleri süet kabanlardır. Çok şık, birinci sınıf kalite bir süet kabanla geldim. Boy uzunluğum nedir Gülnurcuğum?
yüz on santim.
yüz on santim boy uzunluğum var. Arkadan da modelimi göstereyim. Kapşonlu, kürklü bir model. İsterseniz e, düğme yardımıyla çıkartabilirsiniz. İki renk seçeneği var. Üzerimdeki siyah ve bir de tava. Her iki tarafında güzel fermuarlı cep detaylarım var. İçi saten astardır hanımlar. Likralı esnek bir ürün. Beden aralığım neydi Gülnurcuğum?
otuz sekiz kırk sekiz arası.
Bedenli miydi?
Evet.
Bedenli bir ürün. Üzerimdeki otuz sekiz beden, kendi bedeninize göre tercih etmelisiniz. Dilerseniz tava rengini de üzerimde görelim. Evet hanımlar, ön kapalı olarak da göstereyim. Çok şık, çok rahat bir ürün. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum.